on beş Temmuz Türk tarihinde örneği olmayan, mazide prototipi ve herhangi bir numunesi olmayan istisnai bir kalkışma. Şimdi tarihe bakıldığı zaman Türk tarihine daha önceki süreçlerde yaşanmamış, devletin her katmanını en kılcal damarlarına kadar işgal etmiş uluslararası istihbarat örgütlerinin şekillendirdiği İslam soslu, zarif görüntülü ama arka tarafında zehri olan bir kurumsal yapının çıktısıdır, tezahürüdür. Ve on beş Temmuz aslında adı konulmamış bir ihtilal, bir kalkışma olmakla beraber aslında enteresan bir yönü vardır. Herkesin bildiği bir sırdır. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönettiğini iddia eden veya yöneten şahsiyetlerin on beş Temmuz'la alakalı haberleri aldıkları kaynaklara bakıldığı zaman bu işin bir farklı boyutuyla da komik, hatta trajikomik bir yaşama sürece doğru, duruma doğru evrildiğini de gösteriyor. Bir memleketin ana ruhu olan, devletin ruhu olan adaletin ortadan kalktığı, devletin askeriyenin, emniyet güçlerinin, mülki idaresinin, hukuk sisteminin tek elden ve tamamen kurgu ve manipülasyonuyla dış mihraklar ve odaklara bağlı bulunan bir yapıya teslim edilmesi ve daha sonra da seksen beş milyonun kimyasının değiştiği bir yapıya doğru evrilmesi ve uzun yıllar acılarının, travmalarının haklı haksız gözetmeksizin herkesin yaşadığı bir iklime doğru evrilmiştir. Bu devleti yönetenlerin bir ayıbıdır. Bir problemin müsebbipleri o problemin, o sorunun halledicileri olamaz. Bugün Türkiye'yi yönettiğini iddia edenler karşılaştıkları, daha doğrusu toplumun önüne getirdikleri ekonomik, siyasi ve idari tabloyla bir yüzleşmeleri gerekmektedir. Yani fazla söze gerek yok. on beş Temmuz'daki yeni bir duruma doğru yapılan hazırlık, yani Türkiye'deki tek adam rejimi ve onun haricinde bir kişi her şeyi bilir ama seksen beş milyon hiçbir, hiçbir şeyi bilmez algısı on beş Temmuz'un aslında bir çıktısıdır. on beş Temmuz bunun altyapısını, temel taşlarını döşemiştir. Bu milletin idari, siyasi, adli, bürokratik, kültürel, sosyal iklimini, vücut kimyasını bozmanın adıdır on beş Temmuz. on beş Temmuz uluslararası, özellikle Mossad'ın, C I A'nin ve M I altının ortak yapımı olan bir yapının Türkiye'ye tasalludunun adıdır.
on beş Temmuz bu milletin milli ve manevi değerlerine yapılan saldırının adıdır. on beş Temmuz bu milletin özgürlüklerine, çağdaş, demokratik, hür iradeye vurulmuş bir darbenin, bir balyozun adıdır. on beş Temmuz bir milletin inançlarına, ehli sünnet vel cemaat akidesine, uluslararası mihrakların tabiri caizse değerlerimizi yavanlaştırma, aymaz bir algıyla şekillendirmenin adıdır on beş Temmuz. Maalesef on beş Temmuz öyle bir hale geldi ki bu memlekette öncelikle tabii iki yüz elli iki tane şehidimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Şehitlik makamına ermiş o yiğitlerimize, özellikle özel harekatçı kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin seksen beş milyonluk bireylerine başsağlığı diliyorum. Ve onların kanı üzerinden bugün hüküm sürmeye kalkanlar bu milletin önünde er ya da geç hukuk önünde demokratik sistem içerisinde karşılığını bulacaklardır ve bulmak mecburiyetindedirler. Çünkü unutmayalım, herkesin bir hesabı var, bir de Hazreti Allah'ın hesabı var. on beş Temmuz'da o gözyaşı döken annelerin, yüreği parçalanan, dağlanan bacıların, kardeşlerin, babaların, insanların o ahı bir gün er ya da geç karşılık bulacaktır. Onunla oynayanlar bu hak ve hukuk, adalet ve demokratik, demokratik sistem karşısında da bir gün hak ettikleri demokratik cezayı çekmek mecburiyetindedirler. Onun için biz Gelecek Partisi olarak Türkiye'nin her yerinde on beş Temmuz'la alakalı mazisi temiz ve devletin yanında, bayrağın yanında, milletin yanında olan, hukukun yanında olan, hakkın ve hakikatin yanında olan bir ekiple Sayın Davutoğlu'nun liderliğinde yeter artık bu memlekette vicdan sahibi, irfan sahibi, izan sahibi, sevgi ve sevda sahibi bir ekibin olduğunu tüm ülkeye, tüm ulusa haykırıyoruz. Çünkü istiklali olmayanın istikbali de olmaz. Bizim mazimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özgür bireylerinin, demokrat bireylerinin kendi özgüveni olan, uluslararası arenada dünyanın her yerinde biz de varız diyebilen, şahsi iradesini kullanabilme yeterliliğine haiz, özgüveni olan, milli duruşu olan, manevi duruşu olan, özgürlükçü duruşu olan, demokrat duruşu olan bireylerden teşekkül edecektir. O kadroda Gelecek Partisi kadrolarıdır. O kadroda bu memlekette ben vatanseverim, ben bu memlekette hainlere, hukuksuzlara, namussuzlara, Bayrak, vatan, millet, devlet düşmanlarına karşı biz de buradayım diyebilen bir iradeyle karşılaşacaktır. Şundan kimsenin şüphesi olmasın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kadim kültürüyle, uluslararası arenada, ulusal ölçekli duruşuyla er ya da geç kesinlikle ama kesinlikle umutsuzluğu egale edip yarınlara ümit aşılayacaktır. Bugünkü ekonomik travmalar, bugünkü yönetimsizlik, bugünkü siyasi beceriksizlik, bugünkü Türkiye'nin uluslararası, uluslararası arenalarda doksanlı yılların kaotik, bulutlu, karanlık durumlarına dönmeyip aydınlığa, özgürlüğe, hukuka, demokrasiye ve başı dik, alnı açık, karnı tok, sırtı bek bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarından teşekkül edecek yeni, güçlü, kendi iradesini kullanabilen bir ortama doğru evrilmek mecburiyetindedir ve biz kadro olarak, Gelecek Partisi kadrosu olarak da buna canı gönülden inandık ve bu inancı da seksen beş milyona yaymak ve onların tabiri caizse lokomotif olmaya and içtik. Bizim kararlılığımız, bizim mücadelemiz tamamen demokratik kurallar içerisinde, hukuk çerçevesinde milletine inanarak hiç kimseyi doğulu batılı, Türk, Kürt, Çerkez, Abaza, dinci, ate diye ayırmadan tabiri caizse Cemil Meriç Hoca'nın ifade ettiği gibi bu millet, bu ülkede iki grup insan vardır. Ya vatan hainleridir ya vatanperverler vardır. on beş Temmuz'da biz bunu gördük. Evet, bu memlekette vatan hainlerini devletin her türlü resmi ve gayri resmi kurum ve kuruluşlarına, milletine nablu çevir-, çevirmiş vatan hainlerini gördük ama onun karşısında seksen beş milyon tane vatan insanını, vatan evladını gördük. Orada başörtülü, başı açık, sarışınıyla, esmeriyle, sakallısıyla, elinden bira şişesi olan on beş yaşındaki delikanlıların tanka, evet demokrasi için, özgürlük için haykırdığı bir vatanseverler ordusuyla bu millet on beş Temmuz'da duruşunu göstermiştir. Bundan sonraki süreçte her türlü ulusal ve uluslararası ölçekli siyasi manipülasyon ve, e, ve manipülasyona, uydurma, kaydırma ve, e, diğer saiklerle milletin önüne demokratik engeller koymaya, militarist yaklaşımlarla, bunun sadece askeri amaçlı değil, böyle FETÖ'cük algılarla da bu milletin önünde engel olma iradesi artık bundan sonra namevcut hale, yani ortadan kalkmış bir halde şekillenecektir. Sözün özü şudur ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti kadim kültürüyle yarınlara, geleceğine, istikbaline, atisine özgüvenle, imanla, ihlasla, Güçlü, demokratik ve özgürlükçü bir algıyla bakacak ve geleceğimiz aydınlık olacak. Yeter ki biz ümit var olunuz hakikatine inanalım. Yeter ki biz birbirimizi sevelim ve birbirimize bir sevda mayasıyla evrilelim. Hazreti Pir'in dediği gibi Mevlana Hazretleri'nin, biz bu dünyaya sevgi tohumları ekip sevgi çiçekleri hasat etmeye geldik. Ve sevgi deyince aklımıza gelen Yunus Emre Üstad'ın ifade buyurduğu gibi elif okuduk ötürü, tarla sürdük götürü, yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü dedik. Bunu lafla değil, fiille, icraatla yaşama geçirmek için geliyoruz. Gelecek Partisi iktidarında on beş Temmuz'ların bir daha yaşanmaması için her türlü hukuki, siyasi, bürokratik altyapı sağlanacaktır ve bu millete geleceğimiz aydınlık olacak diyoruz. Ve selam olsun Toroslara, selam olsun Türkiye'nin dört bir tarafına, selam olsun şanlı bayrağımızın dalgalandığı tüm mecralara, tüm topraklara. Bu memlekette çınar ağacının, gelecek çınarının altında herkesi ısıtacak güneş de vardır, terleyeni serinletecek gölge de vardır. Ne mutlu Türk'üm diyene.